Vatandaşa sorduk. Evet, hepsi eski bayramları özlüyor. Önceden üç tepsi yapılan baklava kimi evde bir tepsi bile yapılmıyor.
İşte ufak tefek bak, bakıyor bir şeylere.
Bakıyor bakıyor gidiyor. Bir hazırlık yapamadık güzelce.
Eskiden hani baklavalar açılırmış, börekler açılır.
Baklavaları kendimiz yapıyor elimizden geldiği kadar. Eskiden daha iyiydi ya. Eskiden her şey boluydu. Şimdi adam gidiyor alamıyor. Her şeyi bağlaştı.
Ne yapardınız eskiden?
Toplaşırdık, kolu komşu gezerdik. Şimdi gezen yok öyle.
Boş geçiyor.
Çocukluğunuzda nasıldı bayramlar?
Bizim çocukluğumuzda da güzeldi bayramlar. Bayram gelecek diye böyle var ya dört gözüyle beklerdik.
Bayramlıklar hazırlanırdı herhalde.
Bayramlıklar hazırlanıyordu, büyüklerimiz oluyordu, her şey bolludu. Şimdi alamıyoruz ki ya. Baktım baktım geldim.
Bayram sabahı böyle bir kıyafetinizi, ayakkabınızı böyle yastığınızın yanına koyun.
Tabii canım, başımıza koyduk her şeyimizi, sabahleyin kalkardık, giyerdik, büyüklerimizin elini öperdik, harçlık alırdık. Köyde harçlığı harcayacak yer bulamazdık, geri verdik ama yine de alırdık.
Bir tane ablaya sordum, dedi ki bana, önceki bayramlar değil şimdiki bayramlar. Önceki bayramlarda kayınvalideler bizi çok görüyordu. Şimdi biz kayınvalide olduğumuz için çok yorulmuyoruz dedi. Siz ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Ben de yorulmuyorum o kadar. Önceden yoruluyorduk canım. Ha, baklavayı gelini yapacak.
Yırttık yani. <laughs>
Annem yapardı benim baklavayı falan.
Gene yorulmuyordum diyorsunuz.
Evet.
Şimdi de hazır alıyorum abla.
Ben çocukken köyde köpek ısırmıştı. <laughs> Bayram günü. <laughs> Hiç unutmam onu.
Bütün bayram zehir oldu yani.
Yani küçüktüm daha canım. Bayram için hiçbir şey yapmadık. Dolma saracağım işte. Baklavamı ben hazır alıyorum. Büyükler biraz yapıyorlar da.
Eski bayramlar mı, şimdiki bayramlar mı, size de sorayım.
Eskiden benim çocukluğumda annemlerle gezerdik biz. Ama şimdi çok gezilmiyor. Niye gezilmiyor bilmiyorum ya.
Bir başladık biz. on beş yirmi kişi bizim Dodurga'da bunlar ne yapıyorlar diyordu. Ağaçmaca gezerdik böyle. on beş yirmi kişi her tarafta gezerdik herkese.
Baklavasını yaptık, dolmasını saracak işte ve hazırlayacak bir şey.
Dolmayı sarmadık daha.
Sarmadık daha erken.
Ne kadar baklava yaptık, ne kadar sarma yaptık?
Kendine göre ben iki kişiyim, gelinim olursa e, yeterli kadar yaptık işte.
Küçük bir tepsi yetecek mi size?
E, yeter tabii, niçin yetmesin?
Peki eskiden olsa?
Eskiden olsa üç tepsi üç, böyle fırına da almıyordun.
Üç, üç eskiden üç. Eskiye bak. Eskiyi bırakacaksın şimdi. Eski yok. Eski bitti. Herkes yeniye kaldı.
Ne yapardık sabah kalkar kalkmaz bayramda?
Bayrama, namaza, yemeğe, kahvaltı.
Sonra? Eskiden mi daha çok yoruluyorduk, şimdi mi? Şimdi soruyoruz biz, diyorlar ki şimdikiler daha iyi, az yoruluyoruz.
Şimdiki bayram. Hayır hayır, şimdi bayram bayram değil ki. Eskiden idim bayram.
Keşke yorulsaydık da.
Keşke yorulsaydık da gelinimiz olsaydı.
Eski bayramlar. Biz pazarcıyız burada, bak bekleyip duruyoruz. Müşteri olmadığı için komşunun yanına gezmeye geldim. Niye? Orada müşteri olsa gelmem herhalde buraya, değil mi?
Peki evde durumlar nasıl? Bayram hazırlıkları tamamlandı mı evde?
Evde bayram hazırlıkları tabii ki pişireceğimize, taşıracağımıza bir
Ne kadar baklava açtınız?
bir tepsi açtık. Ancak o da yapabiliyor zaten.
Hayır diyorlar ki şimdi iki tepsi açtık, üç tepsi açtık. Diyorum ki gelen oluyor mu o kadar? Bir tepsiyi bitirecek misafir geliyor mu sizin evinize?
Bizim evimize gelir.
Bizim ailemiz kalabalık. Kalabalık olduğu için yeğenlerim gelir, gelinim gelir, damadım gelir. Gelen olur. Bir tepsi bize yetiyor.
Bir tepsi iyi maşallah.
O bir tepsi dediğimiz yine üç kilo, üç buçuk kilo geliyor. Eskiden üç tepsi baklava da yetmiyordu yavrum.
Yapılırdı bu malzeme.
Bak şu an bir tepsi yatıyor, o zaman üç tepsi yetmiyordu. Şimdi eski bayramlar tabii ki daha neşeliydi, daha çok kalabalıktı, daha çok birlik vardı. Kapı kapı gezerdik. Bazıları bize bütün şeker verirdi, bazıları grar şekeri, bir şekeri iki çocuğa verirdi. Gezerdik yani. Şu an sadece akrabalarımız geliyor. O zaman komşularımız da geliyordu. Komşularımızın tanıdıkları da geliyordu. Bizim köylerimizden gelenlerimiz olur. Kendimiz Bolu'nun yerlisiyiz.
Bayram ya eşim dört tepsi baklava yaptı. Bu, bu akşam dolma sarılacaklar. O yüzden e, buraya maydanoz, işte limon almaya geldim.
Kimler gelecek? Beklediğimiz kimler var bayramda?
Ya eskisi gibi şimdi kimse kimse pek gelen olmuyor. Eski,
Dört tepsi baklavayı kim yiyecek onu soruyorum.
yani kızlarına verecek işte. Çocukları verecek. Köyde annesi var. O annesine verecek. Dağıtacak yani herkes çocuklara falan. Yani eskisi gibi amcam dediği gibi yani bir tane yani gezmede kalmazdı. Şimdi ya kimse kimse gitmiyor abla yani çok nadir yani.
Hayırlı bayramlar.
Sadece bir telefon var. İyi bayram, bayramlaşıyor yani.
Siz hazırladınız mı torunların falan varsa eğer harçlıklarını?
Torun var, üç tane torun var yani. Emekli ikramiyesi toruna da vereceğim yani nasip olursa.
Emekli ikramiyesini aldınız, torunlara mı vereceksiniz?
Evet evet aynen abla aldık.
Gördüğünüz emekli ikramiyeleri torunlara gidiyor. O yüzden ne kadar çok olursa o kadar iyi diyor.
Yani iyi yani işte onlar harçlık abla yani. Şu anda biraz maaşlarımız düşük olduğu için sıkıntı var. Şu an en, en alt tabak alıyoruz.
Baklava mesela yaptık.
Kaç tepsi?
Üç tepsi.
Üç tepsiyi yedirecek misafir geliyor mu bayramda?
Gelmiyor.
Niye üç tepsi o zaman?
Çoluk çocuk yiyecek. Gelenler yiyecek. Çocuklarımız var.
Eski bayramlar mı şimdiki bayramlar mı?
Eski bayramlar. Şimdiki bayramların hiç tadı yok.
Ne eksik mesela bayramda?
En çok özlediğimiz büyüklerimiz var. Eskiden çok topluluk olurdu. Odalarımızda misafirlerimiz dolardı. Şimdiki o yok.
İnsanlar da değişti, her şey değişti artık.
Ne bileyim, hanımlara sorduğumda diyorlar ki şimdiki bayramlar çok yoruluyorduk diyorlar.
Hayır, öyle şey mi olur? Eski bayramlar. Özelliği vardı bir. İnsanlar birbirine bir bağlılığı vardı, bir şeyliği vardı. Şimdi var mı?
To- torun var mı? Çocuk, çoluk torun.
Var çok.
Bayramda gelecekler mi?
Gelirler inşallah. Eski usulünde hepsini hazırladık. Ama eski usuller yok artık. Şöyle bir çevre komşu şeysinde. Mesela mahallede yaşıyorsun. O mahallede eski şey yok işte, bayram yok artık. Sonra mahalleler bu şekilde değildi. Apartman değildi. Aile eviydi. Aile binasıydı hep. Öyle bir şeylik vardı insanların bir. Heh, özlüyoruz.
Özlüyoruz yani.
Özlüyoruz ama geri gelmez artık.
Daha neşeliydi. Büyüklere karşı saygımız vardı. Onlar da hep bitti yavrum.
Şimdi hazırlık yaptık mı bayram için?
Yaptım, çocuklarım gelecek. Dışarıdan gelen olmaz yani. Dolmaydı, bak tatlı. E, yiyeceğimiz kadar öyle fazla.
Çünkü soruyorum bir tepsi, üç tepsi falan diyorlar da.
Yok, hayır, yok, yok, hayır öyle.
Yiyecek kimse yok diyorsunuz.
Yok. Eskiden komşular geliyordu, bütün herkes geliyordu yani. Şimdi sofra kuruyordum, şimdi sofra bile kuramıyorum. Alma gücü yok, o da var. Çok zor yani geçinmek.